Herkese merhaba, ben Yusuf Kayaalp. Bugün sizlerle birlikte dünya üzerindeki Türk devletlerini birleştirerek Turan Devleti'ni kursaydık ortaya nasıl bir güç çıkardı onun detaylarını vereceğim. Öncelikle yeni ülkemize yedisi bağımsız, on beşi ise özerk olan yirmi iki ülke katılırdı. Ortaya çıkan yeni ülkemizin ismi ise Turan Cumhuriyeti olurdu. Turan Cumhuriyeti toplam alan olarak on milyon yüz yirmi iki bin kırk altı kilometre olurdu. Bu rakamla Turan Cumhuriyeti Rusya'dan sonra dünyanın en büyük ikinci ülkesi olurdu. Turan Cumhuriyeti'nin başkenti için sadece İstanbul, Ankara ve Bakü yarışabilir. Fakat en mantıklı seçim Ankara olacaktır. Ülkenin nüfusu ise toplamda iki yüz beş milyon olurdu. Bu nüfusun yüzde yetmişini Türkler, yüzde onunu Kürtler, yüzde altısını Ruslar, yüzde beşini Çinliler, yüzde dördünü Araplar ve geri kalan yüzde dörtlük kısımdaysa diğer etnik kökenler var olurdu. Bu nüfusla Turan Cumhuriyeti beşinci Brezilya'dan sonra dünyanın en kalabalık altıncı ülkesi olurdu. Nüfusun din oranı ise şöyle olurdu. yüzde seksen dokuz Müslüman, yüzde dört Hristiyan, yüzde dört ateist ve geri kalan yüzde üçlük kısımda ise diğer dinler var olurdu. Turan Cumhuriyeti'nin gayri safi yurt içi hasılası ise toplamda bir trilyon iki yüz on iki milyar dolar olurdu. Bu hasılanın yüzde yetmişini Türkiye oluştururdu. Ortaya çıkan rakamlar sonucu Turan Cumhuriyeti on ikinci İspanya'dan sonra en büyük on üçüncü ekonomi olurdu. Kişi başına düşen yıllık geliri ise sekiz bin iki yüz elli dolar olurdu. Yani bir vatandaşın aylık geliri günümüz parasıyla iki bin yedi yüz elli Türk lirası olurdu. Ülkenin toplamda bir milyon yirmi altı bin etkin askeri olurdu. Bu rakamla Turan Cumhuriyeti beşinci Rusya'dan sonra en kalabalık altıncı ordu olurdu. Olası bir savaş durumunda ise askere alınabilecek vatandaş sayısı ise yaklaşık yüz iki milyondur. Birleşme sonucu ortaya çıkabilecek diğer olaylar ise şöyledir. Muhtemel bir birleşme sonrası Doğu Türkistan Çin baskısından kurtulurdu. Bugünkü Azerbaycan ve Ermenistan sorunu çözülebilir ve Orta Doğu'daki terör örgütü yok edilebilirdi. Aynı zamanda Azerbaycan petrolü tamamen Turan Cumhuriyeti'nin olur ve Türkiye madenlerinde istediği kaynağı çıkarma yetkisine sahip olurdu. Bu madenlerin kontrolü sayesinde Turan Cumhuriyeti'nin ekonomisi yüzde yirmi değer kazanabilirdi. Peki başka hangi olaylar gerçekleşirdi? Bu cevabı sizlere bırakıyorum. Lütfen fikirlerinizi ve düşüncelerinizi videoyu yorum olarak atmayı unutmayınız. Aynı zamanda videoların devamlılığı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.